Merhaba arkadaşlar. on beş Mayıs iki bin yirmi bir Cumartesi Ankara birinci altılı ganyan tahmini paylaşacağım. Birinci ayak beş numara Krejler Mehmet Akyavuz'la alternatif tekimizdir. Ekonomik oynayanlar beş numarayı tek bırakabilir. Daha da geniş oynayanlar iki numarayı ilave edebilir Baba Dayudan'a. İkinci ayak yedi, üç, iki, sekiz, altı, bir. Daha farklı bir kurguda dokuz ile dört de ilave edilebilir ikinci ayağa. Üçüncü ayak bir numara Alderemin Mehmet, Mehmet Akyavuz'la alternatif tekimiz. Ekonomik oynayanlar bir numara Alderemin'i tek bırakabilir. Daha da geniş oynayanlar yedi numara Anka Kızı ve dört numara Güzel Çocuğu ilave edebilir. Dördüncü ayak yedi, bir, beş, sekiz, altı, üç. Beşinci ayak yedi, on, sekiz, on bir, üç ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar bir, on üç, dokuzu ilave edebilir. Son ayak üç numara Fire of World Akın Sözen'le tek olur. Son ayakta üç numara Fire of World tekimizdir. Ankara birinci altılı ganyan tahminim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.